Merhaba sevgili öğrenciler. dördüncü sınıf Türkçe dersi gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlamla ilgili test soruları yapacağız. Evet, hadi bakalım. Öncelikle çocuklar testi size boş olarak göstermek istiyorum. Şimdi videoları durdurup bu testleri kendinizin de yapmasını, daha sonra da bizim cevaplarımızla karşılaştırmanızı istiyorum. Evet, on iki tane, on sekiz tane sorumuz var. Bu on sekiz sorumuzu başlıyoruz okumaya. Kuru kelimesi hangi seçenekte mecaz anlamda kullanılmıştır? Kuru. Evet, bakalım. Kuru. Ablam kuru çamaşırları topladı. Yağmur yağınca bahçede kuru yer kalmadı. Saçlarımı kurutma makinesiyle kuruttum. Ali bizi kuru sözlerle oyaladı. Evet, kuru söz olmaz. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı. İkinci sorumuz, altı çizili kelimelerden hangisi gerçek anlam anlamda olmalı, gerçek anlamda kullanılmalı? İnce ruhlu bir arkadaşımızdı. Otobüse yetişemeyince bileti yandı. Komşusuna çok ağır sözler söyledi. Odun taşımaktan kollarım ağrıdı. Evet, ince ruhlu olmak, yani iyi düşünceye sahip olmak, düşünceli bir insan olmak. Bileti yanmak, biletinin geçersiz olması. Ağır sözde kötü sözler, hakaretvari sözler konuşmak. Ama D şıkkındaki kollarım ağrıdı'daki kol gerçek insanların kolu. Evet, üçüncü sorumuza bakıyoruz. Dal sözcüğü hangi cümlede farklı anlamda kullanılmıştır? Erik ağacını dalına salıncak kurdum. Annem kitap okurken uykuya daldı. Ceviz ağacının dalına karga kondu. Elma ağacının dalları yere değiyordu. Evet, nedir? Annem kitap okurken uykuya daldı. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde boğaz kelimesi farklı anlamda kullanılmıştır? Bakalım. Dondurma yedim, boğazım şişti. Soğuk su içince boğazda ağrı oluştu. Yemek yerken lokma boğazıma takıldı. Savaş gemisi İstanbul Boğazı'ndan geçerek Karadeniz'e açıldı. Evet, nedir doğru cevabımız? D şıkkı. İstanbul Boğazı. Diğeri insanla ilgili olan boğaz. Bu ise köprü anlamında kullanılır. Evet, beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi gerçek anlamında kullanılmış?
Evet sevgili çocuklar, beşinci sorumuz. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi gerçek anlamda kullanılmıştır? Bu akşam hava çok soğuk. Ahmet alnının akıyla birinci oldu. Cemil çok kalın kafalı biriydi. Burcu Ceren'e sıcak davrandı. Evet, sıcak mecaz anlamda, kalın kafa mecaz anlamda, alnının akı mecaz anlam, hava soğuk dediği ise gerçek anlamda kullanılır. Evet, ne diyoruz? A şıkkı doğru cevap. Evet, altıncı sorumuz. Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi terim anlamda kullanılmıştır? Terim anlam neydi çocuklar? Bir bilim, sanat dallarıyla ilgili terimler. Dersle ilgili terimler. Evet, bahçedeki otları topluyordu. Herkes salonda toplanmıştı. Sabahları odamı toplarım. Matematikte bu hafta toplama konusu işleyeceğiz. Evet, toplama nedir? Matematikle ilgili bir terimdir. Doğru cevabımız D şıkkı diyoruz. Evet, yedinci sorumuz. Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi mecaz anlamda kullanılmıştır? Elimden bardak düşünce kırıldı. Duygu Elif'in kalbini kırdı. Top oynarken evin camını kırdık. Ali ağacın dalını kırdı. Evet, mecaz anlamı sorduğu için çocuklar kalbin kırılması, yani B şıkkı diyoruz. Evet, patlama kelimesi hangi cümlede mecaz anlamda kullanılmıştır? Babam sinirinden patlamak üzereydi. Sınıftaki balonları patlattık. Evde tüp patlayınca yangın çıktı. Emre, Ali'nin topuna toplu iğne sokup patlattı. Evet, sinirden patlamak üzereydi babam. Demek ki cevabımızı bulduk. Evet, dokuzuncu sorumuz. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi gerçek anlamında kullanılmıştır? Evi taşırken en ağır eşyaları ben taşıdım. Babamın üzerinde ağır bir koku vardı. Mehmet kızınca çok ağır sözler söyledi. Dayım ağır başlı bir adamdır. Evet, evi taşırken en ağır eşyaları ben taşıdım. Onuncu sorumuz, tatlı sözcüğü hangi cümlede gerçek anlamında kullanılmıştır? Çocuklar parkta çok tatlı oynuyorlardı. Babam bebeğe tatlı tatlı bakıyordu.
Evin bahçesinde tatlı mı? Tatlı bir kedi gördüm. Yemekten sonra hep birlikte tatlı yedik. Evet, doğru cevabımız D şıkkı. on birinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde güneş sözcüğü terim anlamıyla kullanılmıştır? Güneş, ısı ve ışık kaynağıdır. Çiftçiler güneş doğmadan tarlaya gitti. Evimiz hiç güneş görmüyordu. Gözlükçüden yeni güneş gözlüğü aldım. Evet çocuklar, fen bilgisi dersini hatırlarsak güneş burada terim anlamıyla kullanılmış. Doğru cevabımız A şıkkı. Aşağıdaki sözcüklerin hangisinde altı çizili sözcük gerçek anlamının dışında kullanılmıştır? Kediyi kolayca yakaladım. Kafesten kaçan kuşu zor yakaladık. Ayşe'nin pek çok kez yalanını yakaladım. Polis hırsızı kaçarken yakaladı. Evet, Ayşe'nin pek çok kez yalanını yakaladığımdaki yakaladım. Yani yalanına şahit oldum, yalanına denk geldim anlamında. Yani mecaz anlamda kullanılmış. C şıkkı doğru cevabımız. Düşmek sözcüğü hangi cümlede mecaz anlamında kullanılmıştır? Oyun oynarken ayağa takılıp düştü. Ağaç bar, ağaçtan Burak aşağı düştü. Buse benim gözümden fena düştü. Dayım uyurken yataktan düştü. Evet, Buse benim gözümden fena düştü. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamlı sözcük yoktur? Karenin tüm açıları birbirine eşittir. Evet, açı var burada, kare var. Cümle içindeki ön adları bulalım. Ön ad var. Küpün bütün kenarları eşittir. Küp var. Akşam sahilde yürüyüş yaptık. Evet, bu cümlede hiçbir terim anlam yoktur. Kopmak kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde gerçek anlamında kullanılmıştır? Odun taşımaktan kollarım koptu. Çamaşırları astığımız ip koptu. Ali ile ilişkimiz kopma noktasına geldi. Mahallede bir gürültü koptu. Evet, çamaşırları astığımız ip koptu. Derin sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamda kullanılmıştır? Karadeniz kıyıları çok derindir. Akşam derin bir uykuya daldım. Köyümüzde derin vadiler bulunmakta. Annem derin kaz, kazanda pekmez yaptı. Evet, mecaz anlam dediği için derin bir uykuya daldım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamlı bir sözcük var? Bu hafta simetri konusuna geçtik. Yarın İzmir'e gideceğim. Hafta sonu halı sahada maçımız var. Sabah kahvaltıda süt içtik. Evet, simetri konusu matematikte bir terim. on sekizinci sorumuz. Babam bir anda parlayıp sonra öfkesi hemen sönen biriydi. Yukarıdaki cümlede mecaz anlamda kullanılan kelimeler hangileridir?
Evet, insan bir anda ateş gibi parlamaz, sonra da sönmez. C şıkkı doğru cevap diyor. Evet sevgili çocuklar, dersimiz burada sona ermiştir. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla ve esenlikle kalın. Hoşça kalın.